Bu şekilde öncelikle arkadaşlar kekik dikeceğiniz tarlayı sonbaharda, yani şu aylarda, içinde bulunduğumuz aylarda dekara en az 3-4 ton hesabıyla iyi yanmış çiftlik gübresi, hayvan tersiyle mutlaka o arazinizi takviye etmeniz gerekiyor. Çiftlik gübresi arkadaşlar şu anda piyasada dolanan en iyi, en rahat ulaşabileceğiniz organik bir gübredir. Çiftlik gübresinin bir faydası, kimyasal gübrelere nazaran çok önemli bir faydası, toprağın bünyesine direktmen etki ettiği için toprağın organik madde miktarını arttırarak sizin arazinin yorgunluğunu alır, toprağın daha işlenmiş bir hal almasını sağlar ve topraktaki pH dediğimiz yüksek derecedeki bir özellikle kireçle beraber ortaya çıkan o ağır görünümünü ortadan kaldırır. Bu nedenle kekik dikeceğiniz tarlayı öncelikle sonbaharda, yani bu aylarda 3-4 ton iyi yanmış bir gübreyle mutlaka takviye etmeniz gerekiyor. İkincisi kekik, biliyorsunuz tohumları çok küçük, yani bin tane ağırlığı belki binde 3 civarında, yani yoncadan, size öyle söyleyeyim, yoncadan, çim tohumu gördünüz mü bilmiyorum, çim tohumundan daha da küçük, daha da hassas. Bu nedenle tohumu doğrudan tarlaya ekme şansınız yok, çıkmaz çünkü. Ne yapmamız gerekiyor? İşte sizin en önemli ve profesyonel olduğunuz konu. Ocak yapacaksınız. Evet. Ablam doğru söylüyor. Ocak yapacaksınız. Bu da sizin en profesyonel olduğunuz konu. Ve arkadaşlar kekik dünyada yaklaşık, dün de söyledim, bilmiyorum bir soru üzerine söylemiştim. Kısa böyle öz geçmişti. Dünyada yaklaşık 10 bin ila 14 bin ton arasında bir kekik pazarı var. Bunun da 7 bin tonunu Türkiye karşılıyor ve Türkiye bunu ihraç ediyor. Nerelere? Başta Amerika Birleşik Devletleri'ne, Hollanda'ya, bu gibi büyük ülkelerin hepsine, Almanya dahil hepsine ihraç ediyor. Ve en önemli husus, Türkiye'de üretilen kekiğin %65'i Denizli ilimizde arkadaşlar. Bu nedenle ben bu keki üretirim, bu keki satamam, elimde kalır gibi kaygınız yok. Zaten çok uzun yıllarda fiyatı da 1 dolar civarında gitti. Şu anda da 5 ila 5,5 TL arasında da iyi kalitede keki satın alıyor firmalar. Ocak yatıracağız. Ocak ne zaman yatıracağız? Tabii ki bu aylarda mutlaka ocağınızı hazırlamanız gerekiyor. Tohum çok küçük olduğundan arkadaşlar tohum için öncelikle tek sade atamıyorsunuz. 1/3 oranında, yani 3'te 1 oranında bir koyun tersi, elenmiş koyun tersi, işte 1/3 kum, 1/3 de iyi tavlı bir toprakla harmanlıyorsunuz. Ocağınızı çok güzel bir şekilde yatırıyorsunuz. Yaklaşık 15 ila 20 santim yükseklikte bir yastık, yani ocak hazırlamanız gerekiyor.
Fazla uzun bir ocak hazırlamayın. 20 metrelik, yani 1 metreye 20 metre uzunluğunda bir ocak size yeterli gelir. Bu da 20 metrekare alan demektir. 1 metrekare alan için kullanacağınız kekik arkadaşlar yaklaşık 1,5 gram civarındadır. Kabaca tabirle 20 metrekare bir ocakta bir çay bardağı tohum size yeterli gelir. Tohumu da mutlaka ve mutlaka iyi elenmiş bir tavlu toprakla karıştırıp tekrar üzerine 2-3 kilogram tekrar elenmiş güzel bir tavlu toprakla karıştırarak ocağa serpiyorsunuz. Kesinlikle ve kesinlikle üzerine tekrar kapak atmıyorsunuz. Kapak toprağı atmıyorsunuz. Sadece tahtayla, kapak tahtasıyla patpatlıyorsunuz. Zemini sıkıştırıyorsunuz hafif bir şekilde. Sonra hafif sulamalar başlıyor. Daha sonra da hava kötüye gitmeye başladığında yayları geçiriyorsunuz. Üzerine naylonu da geçiriyorsunuz. Havalar güneşli olduğunda, iyi olduğunda havalandırma yapıyorsunuz. Çıkışlar 20-25 gün sonra başlar ocağınızda. Yabancı ot mücadelesini mutlaka yapın. Sulamaya dikkat edin. Bunlara devam ettiğiniz sürece herhangi bir sıkıntınız olmaz. Dikim, aleykümselam Sayın Başkanım, hoş geldiniz. Dikim sezonu bizim ilçemizde arkadaşlar tütünle beraber aynıdır. Tek sıkıntımız şu var, bilmeniz gereken, kekik fidesinin ocaktaki kökü çok uzundur, büyüktür. Bu nedenle elinizle çekmeye kalktığınız zaman lastik gibi süner. Sündüğü zaman da içerisindeki lifler, damarlar kopar. Bu da sizin fidenizin tarlada tutma oranını düşürür. Bu nedenle yapmanız gereken değerli çiftçilerimiz, bir kürekle toplu halde çıkaracaksınız. Toprağını silkeleyeceksiniz. Silkelediğiniz zaman o kökün uzunluğunu göreceksiniz zaten. Tekrar o kökü 7-8 santim kadar kısaltıp budama makasıyla kesip ondan sonra dikim yapmanız gerekiyor. Sebebi ne? Fide tarlaya dikilme esnasında düştüğü anda eğrilir. Uzun olduğu zaman kök. Eğrildiği anda bu da kök tutma oranını düşürür. Bu nedenle mutlaka kesim yapmanızda fayda var. Neyle dikeceğiz derseniz tütün dikme makineleri sizin işinizi 10 numara görür. Sadece ortaya düşen iki tanesini iptal ediyorsunuz. Geri kalan kısmı size yeterli. Sıra arası 40-45 santim yapar. Sıra üzerinde 20-25 santim ayarladığınız anda çok güzel bir şekilde can suyunu da vererek aynı tütün dikermiş gibi sadece ortadaki iki yok, iptal ediyorsunuz. Tütün diker gibi dikiyorsunuz, can suyunu veriyorsunuz. Tarlaya dikim yapıldıktan sonra boş bırakmıyorsunuz. Mutlaka, çünkü fide gelişim döneminde orada kök sağlayacağı için yabancı otlarla rekabeti zayıf olur.
Yabancı otla rekabeti zayıf olduğu için bu süre içerisinde mutlaka ve mutlaka çapalamaya dikkat edeceksiniz. Sıra arası çapa yaparsınız. Ondan sonra bir boğaz doldurma yaparsınız. Bu şekilde devam edersiniz. Eğer araziniz sulanabiliyorsa mutlaka yılda 2 defa sulamanızda fayda var. Kekiğin yani altyapısını hazırlarken arkadaşlar tarlanızda kekik 10 yıldır ömrü, 7 yıl ekonomik ömrü var. Ona göre tarlanızı hazırlayın. Yani başta yapacağınız bir hata ileride sizin kekikteki verim düşüklüğünüz, işte tutmama gibi oranlar, büyümeme, bunları ortaya çıkarabilir. Bu nedenle ona dikkat edeceksiniz. Dikim yapmadan evvel yaklaşık 15-20 gün veya 25 gün öncesinden dekara 15-15, 3-15 dediğimiz kompoze gübreden 30 kilogram hesabıyla araziyi gübrelerseniz bu da sizin ileride kekiğin göstereceği azot, fosfor ve potasyum eksikliğindeki bitki besin elementlerini topraktan almasını sağlar. 7 yıl ekonomik ömrü var. İlk dikildiği yılda size bir şey, tarlada bir şey yokmuş gibi gözükür. Biçim mutlaka yapacaksınız. Sakın ola biçim biçmemezlik yapmayın. İlk yıl mutlaka biçim yapacaksınız. Biçim yaptığınız zaman dekardan 40 ila 50 kilogram arasında bir ürün alırsınız. Sakın ola hayıflanmayın. İkinci yıl bu veriminiz, kuru şartlar için söylüyorum, 150 kilo, sulayabilirseniz 250 kilo kekik veriminiz var. Yani sulama imkanınız olabilirse mutlaka kekiği sulamanızda fayda var. Yılda 2 defa su verseniz, 2 defa da çapa verseniz yeter. İkinci yıldan itibaren size hiçbir şey düşmüyor. Sadece yılda bir defa gidip çapa yaparsanız, işte efendim bir de su verirseniz bu size kekik çiçeklenme başlangıcında size çok güzel ürün verir. Ama dediğim gibi mutlaka o başta söylediğim dersin konusunda başta söylediğim şeylere dikkat edeceksiniz. Hususlara dikkat etmek kaydıyla. İkinci bir husus, arkadaşlar kekik içerisinde yaklaşık %4,5 ila 5 arasında yağ oranı vardır. Bu da çok keskin bir kokuya sahiptir. Zaten hepimiz biliriz. Kesinlikle ve kesinlikle bilinçli veya bilinçsiz bir başkasının sözüyle ilaç kullanmayınız. İlaçlar kalıntı yapar. Bu da sizin kekiğinizdeki verimi düşürür. Diğer önemli bir husus, gübre kullanırsam ne olur? Gübre kullanırsanız çok iyi olabilir. Özellikle azotlu gübre kullanabilirsiniz. Bu sizin veriminizin yaklaşık %25 ile 30 artması manası taşır. Özellikle azotlu gübrelerde. Yani nedir? 26'lık 33'lük dediğimiz gübreler. Bu gübrelerde verim %25-30 artış sağlar ama bitkideki, kekikteki kaliteyi düşürür. Ne demektir bu? İşte çok yoğun şekilde azotu kaçırırsanız kekikteki yaprak araları ve boğum araları uzar. Odunsu bir yapı elde edersiniz ve bu da sizin kalitenizi düşürür. Bu ne demektir? 5 liraya satacağınız kekik 2 liraya gider. Heba olur yani. Hiçbir mana taşımaz. Karlı gibi gözükürsünüz ama aslında zarardasınızdır yani.
Kekik arkadaşlar genelde hepimiz biliyoruz. Çiçeklenme başlangıcında biçerseniz en iyi verim elde edersiniz. Kaliteyi elde edersiniz. Biçtiğiniz anda tarlada kesinlikle bekletmeyin. Hemen evinize getirin. Gölgelik bir alanda 20 santim kalınlığı geçmeyecek şekilde serin ve kurutun. Gölgelik bir alanda kurutun. Güneş, yani direkt güneşe maruz bırakmayın. İşte efendim yağışlara maruz bırakmayın. Ve bu kekiği 1-2 gün arayla mutlaka yanına uğrayarak şöyle bir havalandırın, kaldırın. Çünkü o keskin içindeki kimyasallar kekikte böyle renk değişimine sebebiyet verir. En iyi kekik biliyorsunuz renk olarak açık yeşil bir renk alması gerekiyor. Buna özen göstereceksiniz. Sizden başka da bir şey istemiyor kekik. Faydaları ne derseniz hepiniz biliyorsunuz. Bir kere kan basıncını düzeltir, kan şekerini düşürür, iştah açar, işte efendim böbrek, bağırsak gibi sorunları giderir. Hatta ve hatta çok söylenir, baş ağrısına bile iyi geldi söylenir. Daha önemli bir konu arkadaşlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bile bir hadis-i şerifi var. İşte bazı bitkiler sayar. Onlar siz yabancısınız ama yanına hemen bir tane kekik ekler en sonuna. İşte der bu ürünlerle evinizi, tarlanızı, bahçenizi güzelleştirin diye bir hadis-i şerifi var. Bu nedenle kekik gerçekten çok önemli bir ürün. Sizin de yabancı olmadığınız bir ürün ve bunu çok rahatlıkla yapma şansına sahipsiniz. Var mı bir sorusu olan?